Herkese iyi akşamlar. Bugün 15 Şubat 2021 ve robotrade analizlerimizde yine bir aradayız. Evet, gördüğünüz gibi yine endeks grafiğimiz önümüzde açık. Bu yine silinmiş. Normalde trend çizgilerimizi çizmiştik daha önceden. Tekrardan şöyle bir çizelim trend çizgilerimizi ve yönümüze bakalım. Hatta bunu şuradan şöylece aldık. Evet, gördüğünüz gibi şu anda hala daha önceki çizdiğimiz şekil itibariyle devam ediyor. Sarı çizgimiz ve beyaz çizgimiz var. Trend çizgilerimiz. Bu trend çizgilerimizi geçilmediği sürece, aşağı veya yukarı kırılmadığı sürece çok net bir şekilde trendin değiştiğini söyleyemiyoruz şu anda. Evet, gördüğünüz gibi bugün yine alıcılı ve sert yukarı yapmış bir endeks izledik aslında. Genelde bir %1,5'un üzerinde bir hareket yaptı ve 1,5'un üzerinde 1.6 ile de kapanışını gerçekleştirdi. Bugün endeks 100 grafiğimiz bu şekilde oluştu. Genel olarak bir direnç bölgesine yine geldi. Buranın hafif üzerinde kalması, yarın geri dönmesi durumunda ikili tepe konumu oluşturabilir. Onun dışında hareketini devam ediyoruz. Her zaman dediğim gibi biz hisse bazlı hareket ediyoruz. Hareketlerimiz çerçevesinde endeksle ilgili herhangi bir durum söz konusu değil. Pozisyon açtığımız portföylerimiz bizim ana takip ettiğimiz grafik şekilleri. Bugün yine Robotrade'imizde baktığımız zaman <clears throat> yine genel olarak diğer grafiklere de bakalım. Şöyle bir endeks 30 grafiğimize baktığımız zaman %1.4, endeks 50 grafiğimizde 1.6'lık bir artış yapmış ama hepsinde çok bariz gözle görülebilir bir şekilde bir boşluk yaparak şurada bir boşluğumuz var. Aynı zamanda şurada da bir boşluğumuz vardı. Evet, takip ettiğimiz noktalar belli. Bu noktaların içerisinde hareketimize devam ettireceğiz. Hemen Fibonacı'mızı da çekelim şuradan ve genel olarak rakamlarımızı daha net bir şekilde görelim. Evet, daha önceden çizdiğim şeylerdi bunlar, ancak grafik kapattığım için bazen dikkat etmeden grafiği kapatıyorum. O da normal kullandığım grafiklerde kapanmış oluyor. Ondan dolayı tekrar çizmem gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi ana beklenti noktalarımızda Fibo'muza baktığımız zaman %61.8 ve %50 seviyelerinde de Beklentilerimiz belli. O beklentilerimiz çerçevesinde hareketimizi edeceğiz. Hareket yönümüzü ona göre belirleyeceğiz. Endeks için de geçerli olan durumumuz şu anda bu. Şu iki küçük grafiğimiz, bunlar gaplarımız. Bu gaplar bizi çok fazla ilgilendiriyor. Çünkü kısa dönemde hızlı bir yükselişi sebep olduğu için bunları dikkate alacağız. Bunların kapanması bence sağlıklı olacak. Kapanmadan giden, boşlukla giden her grafik ileride arkamıza dönmemiz için bir sebep olarak karşımıza çıkacak ve genelde de çıkıyor. Finansta bir deyim vardır: doldurulmayan gap olmaz. Evet, şu anda ana olarak beklentilerimiz bu şekilde. 61.8'imiz 1400 seviyesinde, %50 seviyemiz 1350 seviyesinde ki buraları test ederse evet gerçekten o zaman bir düzeltme hareketini yaptığını düşünebiliriz. En azından benim için geçerli olan düzeltme hareketi 1400 ve 1350 seviyelerinde gerçekleştiği zaman oluşacak. Daha sonrasında tekrardan 1500'lere çıkıp oradan tekrardan aşağı doğru bir harmonik formasyon yapma ihtimali üzerine duruyorum hala. Ancak dediğim gibi ben hisse bazlı çalışıyorum ve benim için önemli olan hisselerimin direnç destek noktası ve hisselerimin yaptığı hareketler. Bugün endeks 1.6 gitmesine rağmen birçok hissede de negatif hareketler gerçekleşti. Evet, bugün robotrade analizlerimizden çıkan sonuçlar AXG'ye, Avtur ve Mepet olarak çıktı karşımıza. Bunlara sırayla bakalım. Evet, Akis Gayrimenkul <coughs> evet trend çizgimizin içerisinde güzel bir düzeltmesini yapmış ve pozisyon olarak ileriye doğru gitmek için her şey hazır. Ve buna yönelik de bir hareket yapacağını düşünebiliriz. En azından hissemizin, evet gördüğünüz gibi destek noktamız burada hemen kendisini gösterdi. Bu destek noktamızın üzerinde hareketini devam ettirecek. Bizim için önemli olan nokta şu bölme olacak. Buranın geçilmesi durumunda yeni hedefler olarak 5.90 5.85 seviyelerini ana hedef olarak belirleyerek trendimizi devam ettirebiliriz. Akis Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için. Evet, genel olarak baktığımız zaman, hatta şunu geriye doğru da uzatırsak şöyle. Evet, gördüğünüz gibi güçlü bir dirençmiş. Daha öncesinde iki defa da denemiş. Burada bir tekrardan bir yoğunlaşmış ve bir flama üçgen formasyonu oluşturmuş ve buradan da tekrardan yukarı doğru hareketini yapmış. Ancak güçlü bir hareket olarak karşımıza çıkmıyor bu yapmış olduğu hareket.
Evet, gördüğünüz gibi bu kadarlık bir seviyeyi daha üzerine koymuş ve yoluna devam etmeye çalışmış. Ancak buradaki direnci geçememiş, geri dönmüş. Bizim için şu anda bulunduğu bölgede güzel bir bölge. Algoritmamızda pozisyon aç sinyali verdi Akis Gayrimenkul ortaklığı için. Avtur'a bakalım. Evet, Avtur bugün trendin üzerine çıkmaya çalıştı ve bir noktada trendin de üzerine çıktı. Ancak önümüzdeki en büyük engel şu anda direnç olarak görünen nokta. Bu noktanın üzerine çıkması lazım. Bu noktanın üzerine çıkamazsa tekrardan geri dönüş yapabilir. Büyük ihtimalle hareketini, en temel hareketini belirleyecek olan işlem şu anda önümdeki direnci geçmesi. Bugün 7.1'lik bir artışla güç bularak bir hareket yaptı. Bu hareketin devamlarının geleceğine dair sinyal veriyor bize algoritmamız. Bu hareketin devamında bizi neresi bekliyor? 4.99 ana hedef belirlenerek işlemde kalınabilir. Şu anda Avtur için söyleyebileceklerimiz bunlar. Herhangi bir görünürde formasyon yok. Genel olarak söyleyebileceğimiz şu anda ilk etaptaki görünen noktası önümüzdeki direnç noktası 3.65, 3.60, 3.65 civarlarındaki direnç bölgesi. Bu bölgenin üzerinde mutlaka kalması gerekiyor. Kaldığı zaman da yeni hareketine devam ettirecektir. Avtur. Evet, genel olarak baktığımız zaman <clears throat> Avtur'da bunun dışında herhangi bir formasyon oluşumu gözüme çarpmadı benim. Evet arkadaşlar, bir sonraki grafiğimize baktığımız zaman Mepet geliyor. Evet, Mepet'te belli bir düzeltmenin itibariyle hareketine devam etti. Mepet petrol. Petrol türe ürünlerinde bugün Petkim'de de bir hareketlilik vardı. Ancak bizim için şu anda Petkim'den çok bizi ilgilendiren kısım burası. Evet, bu bölgenin üzerinde kalınmasıyla birlikte Mepet için pozisyon aç sinyalimiz geldi. Bu bölge güçlü destek olarak da bize her zaman için kolaylık sağlayacak olan bir bölge. Bir sonraki bölgemiz ise direnç olarak belirleyeceğimiz bölge şu bölge olacak. Bu bölgede bizim için direnç olarak karşımıza çıkacak olan bölge. Bu bölgenin aşılması da önümüzdeki ilk engellerden bir tanesi olarak görünüyor şu anda Mepet için.
Evet, bir trend çizgisi daha çizer miyiz diye bakıyorum. Ama çok sağlıklı olacak mı bakalım. Evet, şöyle bir şey çizebiliriz. Şu anda takip ettiği yön olarak da burayı kabul edebiliriz aslında. Şöyle de çizersek daha sağlıklı olacak. En azından şu grafik, şu formasyonda bölmeyi de almak için böyle çizdim. Normalde şuradan geçirip de devam edecektim. Normal grafiklerimde onu kullanıyorum çünkü. Evet, gördüğünüz gibi şu anda direnç noktasına doğru harekete geçti Mepet. Trend çizgimizin içerisinde destek noktalarından desteğini aldı. Şu bölge özellikle destek olarak kullandığı bölge Mepet'in birbirine çok yakın olduğu, çizmesek de olur aslında bu bölgeyi. Evet, çizmesek de olur bu bölgeyi. Normal olarak destek noktası olarak, destek noktası bölgesi olarak da burayı kullanaraktan yukarıya doğru hareket yapacak. Ve ana hedefimiz, ilk hedefimiz 4.31 seviyesindeki direnç seviyesi. Bu seviyenin üzerinde kalması durumunda ise bizim için önemli olan ana trend, ana hedefimiz ise 5.65 seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor Mepet için. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi algoritmamız bize tekrardan bir pozisyon aç sinyali verdi. Mepet için pozisyon kapat olarak gösterdiyse TGSAS geldi. Evet, daha öncesinde zaten epey bir karlı bir pozisyondaydı. Ancak buradan artık TGSAS için zaten daha öncesinde de pozisyon kapat sinyali gelmişti. Aslında şuradaki üçgeni tamamlamadı. Yani şurada çok güzel de bir üçgen oluşturmuştu. Acaba gider mi, bu üçgeni devam ettirir mi diye düşünmüştüm ama bu üçgeni devam ettirmedi. Bu flama ile birlikte yukarıya doğru hareket edeceğini varsayabilirdik aslında ve o zaman güzel bir hareket sistemi daha görmüş olurduk. O zaman yaklaşık olarak 40, bir 40 daha koyabilirdi üzerine. TGS Dış Ticaret AŞ. Ancak şu anda bir düzeltme hareketinin içerisine girmiş görünüyor. TGS AŞ. Evet, hemen Fibonacci'mizi çekelim ve yaklaşık olarak tekrardan bize destek olacak noktayı belirleyelim. 61.8'i sert geçmiş. 50 51. olarak hedef bölgemiz %50 bölgemiz. %50 bölgemizde bize destek olacağını düşünüyorum. Şu anda formasyonun bozulmaması durumunda, %50'nin kırılması durumunda ise aşağı doğru 68.2 ve 23 seviyeleri bizim için yine destek noktası olarak görülecek. Bu bölgelerde şu anda alım yapmak biraz riskli olarak görünüyor. Şu alttaki özellikle boşluklar, gaplar olduğu sürece. <clears throat> Evet, genel olarak baktığımız zaman bugünkü robotrade analizimizden çıkan sonuçlar AXG'ye, Avtur ve MP pozisyon aç sinyali olarak gelen hisselerimiz. TGSAS ise şu anda pozisyon kapat olarak gelen sinyalimiz geldi. Bununla birlikte genel olarak baktığımız zaman yine şu güne kadarki algoritmamızdan çıkan sonuçları değerlendirecek olursak EVO şu anda en ekside olan, en büyük eksi kaynağımız olan hissemiz. Şu anda EGO'da %14'lük bir eksi var ancak pozisyonumuz hala açık olarak devam ediyor. Bunlar kapanmıştı. Tuborg'da %9.68'lik bir geri çekilme var. Evet, daha önceden de Tuborg için de sinyal geldiği zaman bu sinyalin şaşırtıcı bir sinyal olduğunu ve riskli bir pozisyon aç sinyali olduğunu söylemiştim. Portföyünde Tuborg olan arkadaşlar buna göre düşünebilirler. Ancak de geri dönüş noktasında Tuborg için ilk destek noktamız şu bölge olacaktır diye düşünüyorum. Bu bölgeyi daha öncesinde de çünkü denemişti Tuborg. Ancak geçemediği bir bölge, hatta şu bölgeleri bile aldı. Şu alan Tuborg için gerçekten sıkıntılı bir alan. Bu alanın üzerinde kalması durumunda pozisyonlar yine ileri doğru gidecektir. Ancak pozisyonumuz hala açık. Gelen sinyalimizde pozisyon açık olarak görünüyor. Onun dışında evet bakalım Menderes var. Yeni baktık. Dağıl var. Ral Yatırım Ortaklığı şu anda eksi bunlar. Şu anda eksi olan sistemimizde eksi olarak gözüken işlemler. Bunun yanında yine pozitiflere de bakalım kısaca. Evet, TGS'si bugün kapanış verdi zaten sistemimiz. Diğerleri hala %200, %175, %70, 172, 21 günde güzel bir rakam. %175, 28 günde güzel yakalanmış bir rakam. Bunlar da devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi bunlar da açık olan pozisyonlarımız şu anda. Sistem için çok fazla şu veya bu diye yorum yapma şeyim yok. Çünkü belli bir algoritmanın çerçevesinde hareket ediyorum. Bu algoritmanın çerçevesinde de şu anda bize gösterdiği şeyler pozisyon aç veya pozisyon kapat sinyalleri. Negatifte de eksi olarak da kapattığımız oldu. Mesela şu 3 tanesinden eksi onlarla kapattık. Pozisyon kapat sinyalleri geldi. Hatta 4'ünden pozisyon kapatlarımız eksi olarak geldi.
6, 7, 8 tanesi hatta bu da eksi olarak kapattı pozisyonumuzu. Ancak bu hisselerimizin de %99'u belli bir artıdan sonra negatife geçmiş olsa bile pozisyonlarımız şu anda eksi olarak kapanan grup içerisinde. Artı olarak kapananlara da bakacak olursak genelde artıları çok kapatmıyor. Devamlı yukarıya doğru hareketlerini de yakalamışken götürmeye çalışıyor. %1'ler var. %4 ile kapattık. %5 ile kapattık. %7 ile kapattık. %13 ile kapattık. Kapalı olarak görünen başka sinyalimiz. Evet, gördüğünüz gibi açık hepsi. Bunların trendleri devam ediyor. Trendleri yakalamışken devam ettiriyor. %148 ile kapattı sistemimiz. Bunun dışında şu anda genel olarak söyleyebileceğim bir şey yok. Endeks günü artı olarak kapattı. Hisselerimiz belli noktalarda. Ona bakalım gün olarak. Son günden öncesi. <clears throat> Evet, 3 hissemiz bugün çıktı. Avtur, AXGY, Mepet. Dünkü analizimizden çıkan Kartfa ve Galatasaray. Kartfa 2.74 artıda, Galatasaray'da bir 2.04 eksi de kapattı bugün. Bir önceki günden kalan gelen hisselerimiz ise Birko %7 eksi de, AVGO %12.86 artıda, dengede %9.81 artıda. Genel olarak son durumlarımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, robot trade'imizden çıkan analizleri tekrardan hatırlatmak gerekirse AXG'ye, Avtur ve Mepet bugünkü robotrade analizimizden çıkan pozisyon aç sinyalleri olarak karşımıza çıkıyor. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar. Bol kazançlı bir yarın olmasını diliyorum. Görüşmek üzere.